Bir dakika, again.
Okey, evet arkadaşlar, şimdi Pamukkale'deyiz. Ve de işte gezmeye devam ediyoruz. Şu anda belki de dünyanın en eski havuzu diyebileceğim antik havuzdayız. Burada şimdi çok fazla derecede Rus turist var. Şöyle ki zaten bu bölgede Antalya'dan gelen, aslında bazı meslektaşlarımı gördüm, beni tanıyan rehberleri de gördüm. Diyorlar ki bana, Sibel Hanım diyorlar, bir gece konaklamalı bile değil, sabah gelip hani sonradan dönüyorlar işte Hierapolis Antik Kenti'ni gezip, tabii ki travertenleri görüp antik havuzda deneyim kazanıp ondan sonra gidiyorlar. Ben de buraya çok fazla derecede bunca yıldır gelmeme rağmen ilk kez hakikaten antik havuza gireceğim. Galiba hiç girmemiştim ya da 8 yıl önce bir kere girmiş miydim diye düşünüyorum. Karıştırmayayım ama tam emin değilim. Girmemiştim herhalde, o başka bir yerdeydi. O Yunanistan'daydı sanıyorum, öyle bir olay bir de orada var ama bunun gibi değil tabii. Bu harika bir olay. Şimdi ben de birazdan gireceğim. Beni antik havuzda da personelim mutlaka video olarak çekecektir. Evet, çok güzel burası. Okay Lina. Very nice Lina. Very nice Lina. Nice. Maybe I will wait. It was very strong, Lina. Really. Ay.